Değerli vatandaşlarım, özellikle vatansever vatandaşlarım, Yeşilköy halkı bu sahilde, karşı Kadıköy sahillerinde, Boğaz sahillerinde, artık İstanbul'un her tarafında yürüme parkurları, koşu parkurları, her mahallede fitness parkları, özellikle orta yaş, ev kadınları, yaş almış insanlarımızı o fitness parklarına yarım saat jimnastik, egzersiz yapmaya davet ediyorum. İnanın bana, eğer bu jimnastik salonlarda günde yarım saatinizi harcarsanız sizde ne tansiyon kalır ne şeker. Eklem yerleriniz ağrımaz. Zinde olursunuz. Kesinlikle eve bağlı kalmayın. Bir de önemli bir ricam var. Kesinlikle kapıcılara alışveriş yaptırmayın. Tembel olmayın. Kendiniz gidin alışveriş yapın. Bir de büyük süpermarketlerden şimdi yeni moda oldu. Bunlar bir pazarlama tuzağı. Hepsi birbirine yarışırcasına motosiklette dağıtım ağı kurdular. Ev kadınlar eve hapsediyorlar. Onlar kendileri getiriyorlar yiyeceğinizi içeceğinizi. Neredeyse pişirip ağzınıza verecek duruma geliyor. Lütfen kesinlikle alışverişinize çıkın, hareket yapın, hareketli olun, spor yapın, sağlıklı kalın.